Rize'de sağanak yağış etkili oldu. Etkili olan sağanaktan sonra heyelan meydana geldi. Yamaçtan kopan toprak kütleleri iki apartmanın giriş katlarına, dairelere doldu. Bu olayda bir kişi yaşamını yitirdi, dört kişi de yaralandı. Gece boyu devam eden sağanak heyelana neden oldu. Rize güne heyelan felaketiyle uyandı. Çayeli ilçesi Çarşıbaşı mahallesinde yaşanan heyelan sabaha karşı sıfır altıda meydana geldi. Yamaçtan kopan toprak kütleleri bitişik iki apartmanın giriş katlarındaki dairelere doldu.
Bir binamızın arkasında meydana gelen e, heyelanın binanın birinci katına gelmesi neticesinde e, bir hasar meydana geldi.
İhbar üzerine adrese AFAD, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Evde toprak altında kalan Yakup Bayraktar hayatını kaybetti. Kurtarılan dört kişinin de tedavisi sürüyor.
Bir vatandaşımız maalesef e, vefat etti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. İki vatandaşımız şu anda hayati tehlikeleri olmayacak biçimde tedavi altında. İki vatandaşımız da ayaktan tedavi alarak e, hastaneden ayrıldı.
Apartmanda bulunanlar itfaiye ekiplerince tahliye edildi. Ekiplerin olay yerindeki çalışması devam ediyor.
Tedbiren bu cadde üzerinde binaya bitişik olan e, evlerdeki, binalardaki daireleri boşaltıyoruz. Boşaltmaya başladık. Binayı zaten heyelana maruz kalan binayı boşaltmıştık. Sağında ve solundaki binaları da boşaltıyoruz. E, kamu misafirhanelerinde misafir edeceğiz. Binaların tetkiki incelemesi sonrası yapısal hasar yoksa eğer vatandaşlarımızın tekrar dairelerine dönmelerine müsaade edeceğiz.